Merhaba arkadaşlar, EDİ TV'ye tekrardan hoş geldiniz. Geçen hafta planını yaptığımız gibi çekilişimizi şu an canlı yayında sizlere göstererek yapmak istiyorum. Bir iki ufak aksamadan dolayı videoyu biraz geç başlıyorum. Tam verdiğim saatte paylaşamayacağım. Bunun için şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi buraya süs olsun diye bu arkadaşımızı koydum. Bir iki ön hazırlığımı yaptım. Hediye vereceğimiz kaktüs burada. Hazırlıklarımdan birine. Bunu bilerek arkadaşlar şöyle yapacağım. Kağıt kalem usulü eşit, eşit keserek isimleri yazarak kutu olarak buna koyacağım. Bunun içinde sallayacağım. Buradan rastgele doğaçlama canlı canlı hemen bir tane isim seçeceğim. Kalemim yazıyor mu? Bunu da bir kontrol edelim. Buraya az önce kontrol etmiştim. Öyle bir tesadüf olamaz. İki tane yazayım. Tamam. Yazan bir kalemi de koyduk. Kanalıma girdim. Bazı ön hazırlıkları yaptım. Şimdi çekilişi sizler için yapalım. Destek olan, bu çekilişe katılan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Yaklaşık bir bu videoyu paylaştıktan sonra kanalımıza katılan 15'e yakın arkadaşımız oldu. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Şimdi burada isimler de var. İsimleri ben buradan bakarak kısmen görünüyordur. Telefonum şu an şarj kablosuna takılı. Telefonumu da planlayamamışım. Telefonumun şarjını unutmuşum. Şu an şarj kablosu takılı olduğu için bilgisayarı çok yakınlaştıramıyorum. Ama burada isimler net olarak gözüküyor. Ben onları burada kağıda tek tek not düşeceğim. Bir kişi seçeceğiz. Şimdi sırasıyla belli boşluklar kalacak şekilde isimleri yazıyorum. İsimleri üstün körü yazabilirim. Zaten benzer olduğunda hemen o kanala geri döneceğim. Moe Guerkas diye bir isim. Kağıtların boylarını bilerek aynı yapacağım. Ahmet Öztürk. Sen bunu benim için sen biraz nizami tutsana şunu. Şu an kamerayı ben elimden bırakacağım. Biraz daha serbest hareket etmek istiyorum. Az sonra kaç kişi var da bir burayı da gösterebilirsin. Yağız Tuna Özkök. Sadece Yağız Tuna olarak yazacağım. Yağız Tuna. Videoyu da hızlı çekip kimseyi de videodan sıkılmamasını sağlayacağız. Hemen şimdiden kura yuvalarını yapalım.
Yağız Tuna. Bugün bayağı güzel bir gün geçirdim. Habersiz YouTube'cu. Habersiz YouTube. İsimleri de okuyalım da yanlış bir isim söylemeyelim. Osman Ulu. Osman Ulu'yu çekilişi yazalım. Şimdi herkesin ismini söyleyelim. Burada kişilere haksızlık olmasın. Mo Guercas diye bir isim var. Ahmet Öztürk var. Yağız Tuna var. Habersiz YouTube'cu var. Osman Ulu var. Özgenur Kılınç var. Özgenur diye yazayım. Sanırım arkadaşlarımız burada alınmaz. Hem vakit kaybetmemek hem de isimleri daha net okunsun diye isimleri kısa kısa yazıyorum. Göktürk. Göktürk arkadaşımız. Onu da yazalım. Çekiliş için bize bu fikri veren arkadaşımız Göktürk. Hatta az önce de videodan önce hemen bana yorum yaptı çekilişin oldu diye bir teknik arıza yaşadığımı az sonra hemen çekeceğimi söyledim. Büşra Gök. Şu an bu isimlerin hepsini kontrol ettik arkadaşlar. Bu isim, şu an benim buraya yazdığım herkes de abone, yani orada da kimseye haksızlık yapmıyoruz. Büşra Gök. Şevval Kopuz. Arkadaşlar bu korona muhabbetlerinden kaynaklı bir sorun var. Normalde PTT aracılığıyla yurt dışına gönderebilirdik ama şu an pandemiyle ilgili bazı sıkıntılar var. O yüzden yurt dışındaki arkadaşlarımız katılan olmadı. Sadece bir kişi soru sormuştu. Yurt dışı için katılan olmasa da yine bunu açıklıyorum. Pandemiden sonra çekilişlerde katılan olursa duruma göre yurt dışından arkadaşlara da bunları göndereceğiz ama maalesef pandemi şimdilik bu konuya engel oldu. Şevval Kopuz'u yazdık. Hasibe Tekin'i yazdık. Şimdi 3A, 3B var. A, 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 B, B. B, B, B. Canavar RD var. Canavar RD. Buna canavar yazalım. Canavar. Osman Ulu'yu yazmamış mıydım ben? Yukarıya. Osman Ulu'yu yazmıştım. Osman Ulu iki farklı kanaldan mı? Onu bir kontrol edelim. Ona haksızlık da yapmayalım. Bu kanalda hiçbir içerik yok demiş. Kanalda hiçbir içerik yok demiş. Aynı kanal olduğu için. Hatta bakın birine abone olduğumuzda diğerine olacak mı? Osman Ulu'ya abone olduk.
Evet. İkisi aynı kanalmış. Onu da test etmiş olduk. Osmanoğlu'yu yazacaktık. Bir tanesini yazdık. XX. XX diye kaç sıra var? 3, 8. Kağıtların boylarını aynı yapalım. Arkadaşlar burada çıkanlarla hemen iletişime geçeceğim. İki kişi bu arkadaşımızı istemişti. Eğer bu kaktüs modelini istemeye ısrar ederlerse bu kaktüsü ben geçen bir yerde buldum. Onu alıp göndereceğim. Tamam, bakıyoruz. Şu an çekilişimize kaç kişi katılmış? 3, 6, 9, 12, 13 arkadaş doğrudan çekilişe katılmış. Ben çok seri bir şekilde bunları aynı boyda keseceğim. Bilerek böyle klasik bir kura sistemi yaptım. Yani kağıt kalem olarak yapmak bilerek aklımda vardı. Bunun için herhangi bir teknolojik bir şeyi seçmedim. Ve çekiliş de zevkliymiş. Talep büyük oldu. Sadece bugün çekilişi geç yaptığım için ve çekilişe de gayet ilgi olduğu için bu hafta bir tane daha çekiliş yapacağım arkadaşlar. Onunla ilgili detayı da önümüzdeki hafta söyleyeceğim. Yani bu son çekiliş değil, bir çekiliş daha geliyor. Yine aynı şekilde hesap kontrollerini yapacağız. Çekilişe herkes katılabilir. Pandemiden sonra yurt dışındakilere de gönderebiliriz. Şimdi ne yapıyorum? Üçüncü isimler de burada. Şu isim. Defter atalım. Defterle işimiz kalmadı. 1, 2. Bu kağıt bunun içinden düşmez mi? Düşmez.
Canavarı ayırdık. 3A, 3B, A, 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 B, B, B ayırdık. Hasibe Tekin gitti. Şeval Kopuz gitti. Büşra Gök gitti. Göktürk, çekiliş fikri olan arkadaşımız. Özge Nur, Osman Ulu, Habersiz YouTube'çu, Yağız Tuna, Ahmet, bir de MO var. 1, 2. Önümüzdeki hafta dediğim gibi arkadaşlar video olacak. Video ile ilgili detayları atacağım. Önümüzdeki haftanın videosunu da takip edersiniz. Yine önümüzdeki hafta çekilişi yine cuma akşamı yapacağım. Son ana kadar siz sınırları zorlayın. Çekiliş videosu gelmemişse videoya yine katılabilirsiniz. Haftaya cuma yine bir kaktüs veriyoruz. Hangi kaktüsü vereceğimizi gösteririz. Arkadaşlar hiç saksının içine bakmayacağım. Saksıdan gözüm kapalı bir tane seçeceğim. Hatta şey de yapabilirim. Gözüm kapalı sallayıp dışarı bir tane de düşürebilirim. Aslında doğaçlama bakacağız. Birini seçeceğiz. Aklımda planlar var arkadaşlar. Biraz daha böyle benim aslında YouTube'la ilgili planlarım izleyicileri bir araya getirip izleyicilerin videoları dahil olduğu projeler vardı. Ama onunla ilgili çalışma biraz daha sanırım uzun sürecek. Çok güzel planlarım, fikirlerim var. Arkadaşlar bu kaktüs yolculukla sana gelecek. Şu an burada. Şimdi içimden seçtim mi haksızlık olabilir. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Sen şimdi buraya doğru dur. Ben bir saksı daha getireyim.
Arkadaşlar bunun içinden sallayacağım. Bunun içinden yaklaşık bir iki taneyi buna dökeceğim. Hani elimle seçmeyeyim, ne olur ne olmaz. Bir iki taneyi buna dökeceğim. Şu an içinden hiç dökülen de yok. Bir iki taneyi buna döktükten sonra gözüm kapalı. İçinden elimle alacağım. Hiçbir şekilde şu an benim gözümde baktığım bir açıda değil. Sallıyorum. Şansımıza. Çok efsane büyük bir kaktüs çekilişi de yapmak istiyorum. Daha önce kaktüs veren başka bir YouTube kanalı var mıydı onu da bilmiyorum. Ama vermişlerse bile en büyük kaktüsü de benim kanalımda vermek istiyorum. Onun için de bir video çekeceğim. Yani YouTube tarihinde verilmiş en büyük çekilişli kaktüsü de ben vereceğim. Bakalım onun için de bir çalışma yapacağız. Bunu aldık, salladık. Bir tane düşüreceğiz arkadaşlar. İki tane düşerse ondan ona yine transfer yaparız. Şu an bir tane düştü. Ne düştü bilmem. Bir tane mi? Bir tane. Şu an arkadaşlar bu. Kaktüs sahibine gidiyor. Hayırlı, uğurlu olsun. Kim kazandı? Habersiz YouTube'çu Burak kazandı. Kamerada odaklayalım. Haftaya dediğimiz gibi bir çekiliş daha var arkadaşlar. Çıkmayanlar üzülmesin. Giderek daha çok sayıda kaktüs hediyeleriyle, daha büyük kaktüslerle size ulaşacağım. Önümüzdeki hafta çekiliş var. Dediğim gibi bu kaktüsü birine gönderdik. Diğer arkadaşlar önümüzdeki cuma, her cumadan cumaya biz de kaktüslü cuma yapacağız arkadaşlar. Kaktüslü cumalarda görüşmek üzere. Çektiğim videoların dışında kesinlikle her hafta çekiliş videosunun olduğu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Şu an ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Evet. Ne yazmışlar? Habersiz YouTube'çu Burak yanıtla. Kazandın, tebrikler yazdık. Gülücüğü attık. Habersiz YouTube'çu Burak'la iletişime geçeceğim. Kimin burada videoyu kazandığı da belli. Oradan siz bu yorumumu da göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer çekilişlerde görüşmek üzere. Dediğim gibi ben sadece bu kaktüslerin ötesinde çok daha neredeyse bütün takipçileri bir şekilde bu videolara dahil ettiğim başka video planlarım da var. Onlarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.